Motobike 2023 Motolux standındayız gençler. Motolux'ta yeni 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 modeller var. Nereden başlayalım? Şu baştan başlayalım. Gelin bakalım. Yine bilgi etiketi yok. Yine böyle el yordamıyla bakalım bulacağız gençler bunların ne olduğunu. Şu en baştaki neymiş? MTX 125. Geçen sene lanse etmişlerdi bunu da, bu yine geçen seneki fuarda var gibiydi. Sonradan çıktı piyasaya. Kombine frenli 125 cc. Kombine olduğunu buradan anlıyoruz. Ondan sonra güzel ön rüzgar camlı, hava soğutmalı mı sıvı soğutmalı mı derken hava soğutmalı olduğunu da burada görmüş olduk. Bu MTX 125 yine böyle sportif görünümlü, hatta arka sisi barıyla beraber gelmiş. Onu da göstermiş olayım size. Yine böyle spor bir gösterge. Yani spor tarz bir scooter olmuş bu MTX 125. Onun yanında ne varmış? Önce bir yanından okuyalım bakalım Motolux'un hangi modeli. Bu W46, çok çok soruyorsunuz bunu abi çek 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 diye. Bak W46, bu da spor bir model. Hava soğutmalı. Hatta şu arka amortisörlerine bakalım. Soracaksınız. MTX 125 çift amortisörlü müymüş? Gençler çift amortisörlüymüş. Ondan sonra bu W46 tek amortisörlüymüş. Böyle değişik renklerde yapılmış jantları var. Daha böyle bir kaba benziyor bu. Kap motorlara benziyor. Sizin kup diye bildiğiniz. Göstergelerini de göstermiş olayım. Dijital göstergeli bu da. Farklı farklı renk versiyonları olabilir. Bu W46'yı bayide gidip inceleyeceğim. Bunu çok soran var. Bunu bayide inceleyeceğim. Bak W46'nın dönüyorum. Şurada bir tane daha modeli var. Şuna dönelim. Bu da W46. Bunlar farklı modeller mi? O MW46 mı? Dur bakayım. Yo aynı. Bakayım. Aynı değil. Farklı iki model. Gençler bir saniye. Bu daha farklı bir model. Bu MW46 herhalde. Yani hakikaten bir bilgi etiketi olsa şurada ben bunun ne olduğunu anlayacağım. Ama işte el yordamıyla okumaya çalışıyorum. Yanlışsa altına yazarım. Yani şurada MW46 yazıyor. Bu böyle bir model. Bunun yanında Rossi RS, kanalda incelemesi var. Rossi RS, bunun 50'lik 125'lik versiyonları vardır. MT50. Bu MT50'yi de yine inceleyeceğim. Yani MT50 dediğim Macchiato gençler. Hava soğutmalı bir model. Böyle led farlı, arka çantalı, dijital göstergeli. Şimdi W46'ya bakacağız. O öbürü farklı bir model. Bunun da mesela motor hacmi tahmin ediyorum 125. Çünkü hiçbir yerinde yazmıyor. Yani Bir yetkili bulsak da sorsak diyeceğim ama yazarım altına. Ben ekranın altına yazarım bunun motor hacmini size. Şu W46'ya dönelim. Bunu çok soran olur. Bak. Buna koymuşlar bir tane etiket. O etiketi bir okuyalım bakalım ne diyormuş. W46 50 cc. Şu özelliklerini siz de bir görmüş olun. Bunu da çekeceğim. Yani şekil şemal olarak böyle güzel değişik bir model. Yine dijital ekranlı mı diyeceğim, değil. Yani çoğu analog. Hız göstergesi analog. Geri kalanları şöyle şurada da herhalde saat maati gösteriyordur. Ya da benzin göstergesi vardır. Dijital kısmı öyle. Hava soğutmalı bir model. Şurada yeni bir şey var. MTX 125. Biraz önce gördüğüm bu muydu acaba diye bakacağım. Arkada gördüğüm de aynı mı acaba diye bakıyorum. Değil. Bu farklı bir model herhalde. Bakın şu özelliklerini okuyun. 125 cc, 2.6 litre yakıt hacmi şeyi varmış, tüketimi varmış. Önde 14, arkada 13 jantlı. Kaç beygir? 6.8 kW mı yazıyor? Evet, 6.8 kW maksimum gücü varmış. Sıvı soğutmalı mı, hava soğutmalı mı onu şimdi göreceğiz. Yine kombine frenli gençler. Göstereyim. Kombine fren. MTX 125. Bu da spor model. Tahmin ediyorum oradaki de bu aynı gibi geliyor bana ya. Herhalde. Ayırt edemedim. Neyse siz görmüş olun. Ben onları altına yazarım. Hava soğutmalı bir model gençler bu da. MTX 125 anahtarsız çalıştırma olduğunu da şu kontak anahtarından size göstermiş olayım. Spor bir model. Onun yanında ne var? Bir tane daha var. Bu neymiş? Acaba aynısı mı? Ha, MW46. Bak şimdi çıktı. O arkadaki buymuş. Bu MW46 125 cc 6.5 kW dediği 8-9 beygirdir bunda gücü, maksimum gücü. Şu özelliklerini siz de görmüş olun. W46 ve MW46. Bu 125 cc versiyonu. O arkada biraz önce tanıyamadığımız model buymuş meğersem. Bu da grisi, hava soğutmalı. Böyle spor görünümlü, arka çanta demiriyle beraber gelen. Bakalım eğer kontağı aküsü var da kontağı açılıyorsa diyeceğim, açılmıyor. Evet, aküleri takılmamış. Bu da Motolux'un yeni modellerinden bir tanesi. Böyle değişik renklerde geliyor. Evet, o arkada gördüğümüz bu. Şimdi farlarına falan bakınca anladım. Başka neyimiz var? Başka neyimiz var? Geçen senelerde de satılan diyeceğim Vintage isminde. Kasa olarak geçen senekilere benziyor ama bu Vintage 50. Şöyle göstermiş olayım size. 50 cc modeli. Daha böyle bir retro tarzı. Dijital göstergeli.
Bunda değişik renk versiyonları vardır. Ondan sonra başka şu arkaya geçelim. O W46'ları size gösterdim. Burada ne varmış? Bu da aynı. Vintage 50. Acaba 125'i var mı diye bakıyorum. Bu da Vintage 50. Renk değişik versiyon. Bak pembesi vardı, sarısı, yeşili. Nirvana. Bu Nirvana Pro. Bu Nirvana Pro. Bu da Nirvana Pro. Bunlar da tahmin ediyorum 50'lik olsa gerek. Üzerinde etiket varmış. Hemen okuyalım. Evet, bu da 50 cc Nirvana Pro. Bunu Pro yapan nedir? Onu merak ediyorum. Yani eskiden Nirvana'ydı çıkıyordu. Şimdi Nirvana Pro olmuş. Bakın bu alçak seleli. Soruyorsunuz boyum kısa oturabilir miyim diye, çok bariz görünüyor. Motolux Vintage. Eğer böyle retro tarz seviyorsanız selesi oldukça alçak görünüyor. Buna rahatlıkla kısa boylular oturabilir. Onu da söylemiş olayım. Şu Macchiato'yu da başta gösterdim size, bir daha göstermiş olayım. Arka çantalığı, hava soğutmalığı, etiketini de göstereyim ki özelliklerini görün siz. Ha, gösterdim. MT125 yazıyor Macchiato. Olsun, bir daha göstermiş olayım. Şöyle okuyun. İşte yaklaşık 8-9 beygirlik falan ya da 10 beygire yakın bir motor gücü var gençler. Rossi RS. Bu da böyle. Evet. Asıl yeniliğimizi şurada göreceğiz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Motolux'un Adventure Scooter modeli. WOW 150, WOW 150, WOW 150, 150 cc, sıvı soğutmalı, çift amortisörlü. Bu RKS Freccia ve Aurora Beatrix'le aynı kategoride bir motor. Yine ön rüzgar camı öne arkaya ayarlanabilen, yani kalkan ve inen, şöyle, şöyle, şöyle oluyor, böyle oluyor. Şu topuzları çektiğiniz zaman. Diğer rakiplerine göre daha ufak ekranlı bir model. Bakalım kontağına basalım. Ekran açılacak mı? Açılacak galiba. Bekliyoruz. Tahmin ediyorum bu şeyde şu dörtlerini kapatalım. Dörtlerini kapatalım. Bu Aurora Max T'deki ekrana benziyor. Eğer ki aynı özelliklerine sahipse belki bunun da telefonunuzu ekran yansıtmasını buna da yapıyor olabilirsiniz. Şu ön aydınlatmalar çalışıyor mu onu da göstereyim. Çok şeye benziyor. RKS Freccia'ya ve neye benziyor? Biraz da Falcon T-Rex 188'e kasa olarak benziyor. Belki de aynı firmalar üretmiştir bunu. Bunu Zongshen üretmiş. Biraz önce yetkilisiyle konuşuyordum. Zongshen firmasının üretimiymiş. WOW 150. Ya zor isimler koyuyorlar. Daha şöyle biraz daha bak Honda gibi yapmışlar. Kornayı üstte sinyal altı almışlar. Görüyor musunuz? Honda ekolü. Sinyal altta, korna üstte.
Hava soğutma sıvı soğutma olduğunu söylemiştim. Bu da böyle toprak zeminde kullanılabilsin diye dişli dişli bir lastikle geliyor gençler. ABS olduğunu söylemem. Ha, buna bir bakalım. Önde ABS vardır, arkada da var mı? Arkada da ABS var mı yok mu? Anlarız şimdi. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet var. ABS halkasını gördüm. Sıvı soğutmalı olduğunu zaten şuradan size söylemiştim. Önde ABS olma zorunluluğu da zaten var. Evet var. Gençler. Motolux'un Wow 150 Adventure Scooter modeli de bu sene piyasaya çıkacak demek ki. Bunu da size göstermiş olayım. Şurada neler varmış? Hemen dönüyoruz. Orada biraz önce size gösterdiğim MW46'nın böyle bir değişik renk versiyonu ve bu da Macchiato modelinin yeşil renkli versiyonu gençler. Motobike 2023'te Motolux standı da böyleydi. Şimdi bir sonraki standa geçiyorum. Evet, atlamadan unutmadan hemen de bunu göstereyim. Motolux CO 110. Bunun kanalda incelemesi var gençler. Motolux CO'nun. Seyredebilirsiniz. Bu da beğenilen bir model bakın. İşte alt motoru Honda falan deniyor bunun için ama sevilen bir model Motolux CO. Bunu da size şöyle göstermiş olayım, atlamayalım.